Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle Instagram'da inanılmaz istek alan şarkılardan bir tanesini çalışacağız. La Vie en Rose şarkısını beraber nasıl çalıp söyleriz? Kolay bir versiyonunu öğreneceğiz ki herkes çalabilsin diye. Ritmi de kolay, içinde geçen akorlar da kolay. Arpej yok, bareli akor yok ama çok güzel duyulacak akorlar var. Ve çok rahat çalıp söyleyebileceğimiz bir ritim var. Şimdi yavaş yavaş içinde geçen akorlarla birlikte başlayalım. İlk akorumuz şifresi C olan Do majör. İkinci akorumuz şifresi C yedi olan Do majör yedi. C maj yedi. Nasıl basacağız? İkinci perdeye orta parmağımı bastım. Bu kadar. O kadar kolay ki aynı Do majör kadar kolay. Orta parmağım bu C idi. Hemen orta parmağımı bir yanındaki ikinci perdeye basıyorum. Bu da C yedi. Sonra üçüncü kullanacağımız akor var. C altı. O bundan da kolay. Çünkü hiçbir şey basmıyoruz. Dördü de boş tel. Bu şekilde kullanıyoruz. Bir sonraki akorumuz şifresi D M olan Re minör. Sık sık kullanacağız bunu şarkı içinde. Bir sonraki akorumuz G yedi. Çok basit. Özellikle D M'den geçmesi çok basit. Şu D M idi. Üstteki iki parmağımı kaldırıyorum. İşaret parmağım burada sabit. Basılı kalıyor. Orta parmağımı üçüncü telin ikinci perdesine basıyorum. Yüzük parmağımı da en alt telin ikinci perdesine basıyorum. Bu G yedi akoru. Bir de bu akoru kullanacağız. Kullanacağımız akorlar bu şekilde. Gördüğünüz gerçekten çok basit. Hepsi birbirinden kolay akorlar. Ritme gelince C üzerinden göstereyim ritmi. Şöyle yapacağız. İn, in, çık, çık, in, çık. Sadece normalde kullandığımız bir ritim var biliyorsunuz. İn, in, çık, çık, in, çık. Burada küçük bir tartımsal oyun var. Yönler aynı ama tartımsal küçük bir değişiklik var. İn, in, çık, çık, in, çık. Ta, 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 ta. Bu tatalı tartımı özellikle söylüyorum. Siz de özellikle çalışmanızı tavsiye ederim. Çünkü ritmin oturması açısından önemli. Ta, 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 ta. Yönle söyleyeyim. İn, in, çık, çık, in, çık. Bunu yapacağız. Şimdi yavaş yavaş şarkıyı çalışalım. Yan tarafta sözleri ve akorları görüyorsunuz. Hold, hold'la direkt C akorunun ritmi, yani ritimle söz aynı anda başlıyor. Hold me close and hold me fast. Tam fast derken C yediye geçtim. Yani buradan hemen bir yana geçtim. Fast, the magic spell you cast. Cast derken hepsini kaldırdım. C altı bastım. Cast, This is la vie en rose. Ro derken D M var. Za, za derken de G yedi var. Sonra üçüncü satıra geçtim. When derken D M ile başlayacağım aynı anda. When you kiss me heaven sighs. Sighs derken G yedi var. Sighs. And though I close my eyes. Eyes derken D M var. Eyes. I see la vie en rose. Yine D M var ro'da. Sa G yedi var. Za derken Rosa'yı ikiye böldüm. Şimdi devam ediyorum. Yine diğer böyle devamında when derken C ile aynı anda başlıyorum. When you press me to your heart. Heart derken bir yana yani C yediye geçtim. Heart, I'm in a world apart. Apart derken C altıya geçtim. Apart, a world where roses bloom. Bloom derken D M'yi bastım. Sonra D M'de kalıyorum ve şarkının biraz daha dik seslerden oluşan bölümüne geçiyorum. And when you speak, angels sing from above. Sing derken G yediye geçtim. And when you speak, angels sing from above. Devam. Every, every derken yine D M var. Every day words seem to turn into love songs. Tam love derken G yedi var. Love songs. Burada ritim çalmadım. Neden? Çünkü serbest bir yer. Şarkının orijinali de öyle. O satır başından alacağım şimdi. Every day words seem to turn into love songs. Sonra give derken C ile ilk baştaki trafiğe geri dönüyoruz. Give your heart and soul to me. Me derken C yedi. Me and life will always be. Be'de ritmi bırakıyorum artık. D M'yi bastım B'de. Be love V N. V N derken G yedi var. V N Rose. Rose derken C ile bir tur ritim yapıp finali yaptım. Şimdi böyle baktığınızda bölük pörçük ve karmaşık gibi görünebilir. Aslında çok basit. Şimdi baştan sona hepsini duraksamadan ve çok yavaş bir tempoda, normal temponun da altında bir hızda e, anlaşılsın diye çalıp söyleyeceğim. Orada hepsi yerli yerine oturacak. Hold me close and hold me fast, the magic spell you cast. This is la vie en rose. When you kiss me, heaven sighs, and though I close my I see la vie en rose. When you press me to your heart, I'm in a world apart, a world where roses bloom. And when you speak, angels sing from above. Everyday words seem to turn into love songs. Give your heart and soul to me, and life will always be la vie en rose. Şarkının içerisinde geçen akorlar gerçekten çok kolay ve birbirine geçişleri de çok avantajlı. O açıdan da çok avantajlı bir şarkı. Ritim derseniz ritim de çok zor değil. Biraz pratik yaptıktan sonra o en çok kullandığımız ritimle çok benzerlik gösteriyor aslında. Küçük bir tartım farkı var sadece. Şarkıyla ilgili sorularınız olursa onları mutlaka yorumlara yazın. Hepsini tek tek cevaplıyorum. Yabancı şarkı isteklerinizi duyuyorum. Farklı sitelerden, farklı sosyal medya mecralarından hepsi bana geliyor. E, yabancı şarkı istiyoruz diye. Elimden geldiğince, mümkün olduğunca, telaffuzum yettiğince yabancı şarkılara da kanalda yer vereceğim. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.